Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Arkadaşlar, Euroleague maçları ile ilgili bu videomuzda sizlere ufak bir duyuru yapmak istiyorum. N B A karşılaşmaları sizlerden gelen talepler doğrultusunda erken saatlerde artık paylaşılıyor. Sabah saatlerinde, günün sa-, ilk saatlerinde sizlerle N B A tahminlerini paylaşmış olacağım. Yani değerlendirmek için yaklaşık bir on sekiz on dokuz saatlik süre olacak. İlginizi bekliyorum. Emeklerimin karşılığını alabilmem adına desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Bu videoda gündemimizde Anadolu Efes Olympiakos maçı başta olmak üzere Euroleague'de oynanacak dört karşılaşma yer alacak. Tabii ki Euroleague kasa sistemi Aralık ayında devam ediyor. Aralık ayının kasa sistemine, Euroleague kasa sistemine, Euroleague menülerine, N B A menülerine ulaşmak için sizler de videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna bir tıklayıp detayları inceleyebilirsiniz. Uygun gördüğünüz paketteki üyeliklerden faydalanabilirsiniz. Bu şekilde hem bana destek olmuş olursunuz hem de ayrıcalıklardan faydalanma fırsatına erişirsiniz. Anadolu Efes Olympiakos maçını ikinci maçımız olarak yorumlayacağım. Önce bir Cazoo Baskonia Olimpia Milano karşılaşmasına değinelim. Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda oynanacak bu mücadele iki zıt takım karşı karşıya. Cazoo Baskonia bu sezon Euroleague'de çıktığı on maçta beş galibiyet beş mağlubiyet alırken Milano on maçta üç kez kazandı, yedi kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Olimpia Milano çift maç haftasında önce Anadolu Efes'e ardından Fenerbahçe Beko'ya kaybetti ve Ettore Messina'nın takımına karşı tribünlerden de uğultular yükselmeye başladı. Ettore Messina'nın biraz daha ilkel basketbol oynatı-, oynattığı söyleniyor İtalyan ekibinde. İkili oyunlara çok fazla önem veriyor Ettore Messina. Tabii Sergio Rodriguez gibi bir maestronuz varken, Delaney gibi bir tamamlayıcınız varken bunu yapabilirdiniz ama şimdi Kevin Pangos yani çok da bu rolü üstlenebilecek bir oyuncu değil. N B A'de tutunamadı, geri döndü zaten. Zenit'le ufak bir parlaması var. Žalgiris Kaunas döneminde evet Jasikevicius'la iyi işler yaptı ama ardından sönük geçen bir Barcelona macerası vardı Kanadalı Guard'ın. İşte bakalım Euroleague'de bu sezon Kevin Pangos'un saha içi liderliğini yaptığı bir takım ne kadar başarılı olabilecek, çok zor görünüyor. Cazoo Baskonia bu sezon Euroleague'de on maçta beş galibiyet alırken özellikle sezonun başında iyi performanslar ortaya koymuştu hem A C B'de hem Euroleague'de. Baskonia çok tempolu oynayan bir takım. Euroleague'in en yüksek tempolu oynayan takımlarından birisi.
Tabii Pierria Henry transferi biraz daha savunma yönünü takımın güçlendirmek adına yapılmış bir transferdi. Henry N B A'de kontrat bulamadığından, ama buna rağmen Baskonya hala çok yüksek tempoda oynamaya devam ediyor. Ligde çıktıkları son Girona karşılaşmasında doksan beş sayı attılar. Öncesinde Manresa'ya seksen, Real Betis'e yüz yedi sayı atma, atmayı başarmışlardı. Euroleague'de de Barcelona'ya son maçlarında doksan altı seksen dört kaybederlerken Caso Baskonya adına bu karşılaşmada Marcus Howard yirmi beş sayı attı ki Euroleague'de ilk sezonunu geçiriyor. Harika performanslar ortaya koyuyor Marcus Howard. Özellikle uzatmaya giden bir Partizan maçı vardı ki enfes oynamıştı. Takımına geri dönüşü galibiyeti getirmişti Marcus Howard. Matt Castello'nun pick and pop oyunlarında dışarı açılarak bulacağı şutlar çok önemli. Bu sezon X faktör oldu diyebiliriz Castello için. Diğer tarafta Olimpia Milano'da Pangos'tan bahsettik. Pangos oyunda yokken biraz daha tempoyu yükseltebilen bir takım haline bürünüyor. Milano tabii Pangos'un sakatlığı da var. Buna da değinmemiz lazım. Bir süre oynamayacak. Bu da Milano'nun sistemini değiştireceğini, belki de takımın pozitif anlamda etkileneceğini çıkar, çıkarımını sağlamamıza neden oluyor. Ben bu maçta yüz elli beş buçuktan üst denenebilir diyorum. Anadolu Efes Olympiakos Türkiye saatiyle yirmi otuzda oynanacak bu mücadele. Anadolu Efes bu sezon Euroleague'de on maçta beş galibiyet alırken Olympiakos on maçta yedi galibiyet aldı. Euroleague'de on birinci maç gününe Olympiakos ikinci sırada giriyor. Temsilcimiz Anadolu Efes iç sahada beşte üç yaptı. Olympiakos deplasmanda beşte dört yaptı. İstatistiklere baktığımızda evet, Olympiakos bu sezon iyi bir giriş yapmış gibi görünüyor ancak diyelim devam edelim. Anadolu Efes sezona berbat bir giriş yapmıştı fakat son yıllarda olduğu gibi yine toparlanmayı başardılar. Son karşılaşmalarında enfes performanslar ortaya koyuyorlar. Virtus Bologna ve Olimpia Milano deplasmanlarından iki galibiyet çıkardılar. Öncesinde de Barcelona'yı mağlup etmeyi başarmışlardı. Virtus Bologna karşısında seksen seksen beş kazanırken Anadolu Efes bu maçta aslında daha farklı bir galibiyet gelebilirdi. Rodrigue Beaubois on dokuz, Will Clyburn yirmi bir sayı attı. Clyburn'un yine ikinci yarıdaki performansı takıma galibiyeti getiren faktörlerden olmuştu. Diğer tarafta Olympiakos cephesinden değerlendirmemizi yapacak olursak çift maç haftasında Olympiakos Maccabi Tel Aviv deplasmanında kaybetti ki uzun süresini önde getirdiği bir karşılaşmaydı. Maç sonunu oynamayı başaramadılar. Alba Berlin karşısında ise seksen altı yetmiş altı kazandılar. Alba Berlin maçı her ne kadar kıstas alacağımız bir maç olmasa da Sasha Vezenkov'un yirmi dört sayısı sezonu özetler performanslardan biriydi onlarda. Yunan ekibinde Sasha Vezenkov bu sezon çok etkili performanslar ortaya koyuyor. Yunan Ligi'nde de iki bin on beş iki bin on altı sezonundaydı yanılmıyorsam M V P seçilmişti genç yaştayken. Ardından Barcelona'da çok bekleneni yapamadı. Vezenkov kariyerinde inişler çıkışlar oldu. Bu sezon ise Olympiakos formasını giyiyor tıpkı iki bin on sekiz yılından beri olduğu gibi ve Sasha Vezenkov etkili performanslarını üzerine katarak, üzerine koyarak oynamayı sürdürüyor. Fakat ben Anadolu Efes'in ritim bulmuşken evinde hata yapmayacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir diyorum.
Partizan Valencia karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle bu mücadele şöyle bir bakalım yirmi iki kırk beşte başlayacak. Partizan bu sezon Euroleague'de şu ana dek çıktığı on maçta dört galibiyet aldığı tıpkı rakibi Valencia gibi. Partizan seyircisi önünde iç sahada şu ana dek dört maçta üç kez kazandı. Valencia deplasmanda ise dört maçta iki kez gülmeyi başarmıştı. Valencia son maçında Žalgiris Kaunas karşısında çok kötü bir basketbol oynadı. Aslında ilk yarısını önde kapatmıştı karşılaşmanın ve galibiyete yakın taraf olarak görünüyorlardı fakat sahadan mağlubiyetle ayrıldılar. Partizan ise evinde biraz daha farklı oynayan bir takım. Seyircisinin büyük desteğiyle Pioneer Arena'da orayı bir mabede çeviren Partizan, Obradovic'in ekibi Euroleague'de son iki maçında çift maç haftasında İspanya deplasmanlarından mağlubiyetle ayrıldı. Bunlar beklenen mağlubiyetlerdi. Öncesinde ise Maccabi'yi doksan altı seksen sekiz mağlup etmişlerdi. Çok evinde tempoyu yüksek tutan bir ekip Partizan. Valencia'da biraz daha üçlükler üzerinden oyununu şekillendiren bir ekip. yüz altmış iki buçuk bareminin aşılacağını düşünüyorum bu mücadelede. Asvel Monaco Fransız derbisiyle devam edelim. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Asvel on maçta üç kez kazandı. Monaco ise on maçta yedi kez sahadan galibiyetle ayrılan taraf oldu. Asvel'in iç saha performansına baktığımızda dört maçta sadece bir kez güldüklerini görüyoruz. Monaco ise deplasmanda beş maçta üç kez kazanmıştı. Asvel'de Nando De Colo şu anda takımın skor yükünü çeker durumda. Geçtiğimiz sezon takımın yıldızı olan Elie Okobo bu sezon Monaco'ya transfer oldu ve Monaco'nun Mike James'in ardından ikinci skorer, ikinci skor opsiyonu olarak görünüyor. Tabi Monaco çok çeşitliliği yüksek bir takım. Asvel biraz daha De Colo'nun eline bakıyor fakat Asvel'in de seyircisi önünde bu Euroleague'deki Fransız derbisinde kolay pes etmeyeceğini düşünüyorum ben. Taraftan ziyade toplam skora yönelebiliriz. Bir Monaco maçı için yüz elli üç buçuk baremi çok düşük bence. yüz elli üç buçuk üst denenebilir görünüyor makul olarak. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.